Ee, sezonun ilk maçını yapıyoruz. Kafkas Atlı Spor Kulübü ile Başköy Atlı Spor Kulübü güzel bir dostluk içinde güzel bir maç geçiyor. Güzel bir sezon geçecek. Kazasız belasız inşallah. iki bin yirmi dört kış sezonuna hazırlık için ciritlerimize başladık. Sezon ilk maçı. Kazasız belasız çok güzel geçti şükür. Başköy Atlı Spor Kulübü ile oynadık. Her hafta düzenli olarak ciritlerimize devam edeceğiz. Dostluk maçları hamdan çıkartıyoruz. Birkaç tane yeni tay aldık. Biraz da eğitim amaçlı olması için her hafta düzenli olarak bu maçları yapıyoruz. Doğu Ekspresi'nden gelen gruplarımız için, turistlerimiz için, yerli ve yabancı turistler için gösteri maçları yapıyoruz. Onun için de şu an hazırlıklar, hazırlık aşamasındayız.
Öncelikle iki bin yirmi dört sezonunu açtık. Kazasız belasız yeğenimle güzel bir maç yaptık Kafkas'ta. Bundan sonra da öbür kulüplerle daha kazasız belasız güzel bir